The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light and everything is in its place. Oh, I woke up feeling great. Today was made for me.
Çıkalım dağlara, gel çıkalım da.
Karadeniz ezgileriyle rock müziğini harmanlayan MARSİS grubu iki bin dokuz yılında müzik piyasasına merhaba dedi. Canlı performansları ve keyifli sohbetiyle MARSİS şimdi TUĞÇE'nin mikrofonunda.
Merhabalar sevgili T V iki yüz altmış iki izleyenleri, Kocaeli Hayal Kahvesi'nde e, MARSİS grubuyla beraber MARSİS grubunun vokali Korhan Özyıldız ve davulcusu Yaşar Kadir Baş'la beraberim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle ben herkese söylediğim şey şu, röportaj yapmayı kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Merhabalar. Ne demek?
Ee, hemen sorularıma başlamak istiyorum. iki bin on ikide ikinci albümünüz Zamanı Geldi'den sonra dört yıl bir ara verdiniz. Bunun sebebi nedir?
Hı hı. Bilerek verilen böyle nasıl diyeyim hani müzik yapmadığımız bir ara değil.
Hı hı. Hı hı.
Ee, o ara e, biz zaten e, albüm hazırlığındaydık. Fakat bunun dışında işte belgesel müziği, dizi müziği ya da film müziği gibi çalışmalarımız oluyordu.
Hı.
O yüzden hani o e, konser e, yani bir sürü konserle de yoğunlukla da birleştiğinde e, mecburen dört sene sürdü yani.
Yoğunluktan. Hı hı. Evet.
Normalde zaten en az bir albümün hani hazırlanma süresi iki iki buçuk sene bizim için.
Hı hı.
E, o tabii bir buçuk senelik bir gecikme oldu ama
Şa- evet, şarkılar hazırdı aslında. Korhan normalde evde şarkıları demo halinde e, yaratıyor ama bunu tabii zaman e, sizin bir şarkıyı üç dakika dinlemeniz olmuyor tabii. Bu dört seneyi falan buldu.
Ya, tabii ki de. Evet.
tabii
Bayağı eski şarkılar var zaten bu albümde de.
Hı hı.
Tabii ama şey de oldu bu dört sene içinde grup içinde değişiklikler de oldu. O yüzden de biraz uzadı zaman.
Hı hı.
Stüdyo bulamadık. Güya bulduk olmadı, başka stüdyoya geçtik. Olmadı. En son yani dört beş stüdyo falan değiştirdiğimiz oldu bu e, albümde.
Ama ben her şeyde bir hayır olduğuna inanıyorum. Yani bir şeyler aksıyorsa eğer hep hayırlısıdır diyorum. Yani kendi hayatımda da öyle. Mutlaka vardır hayır olan bir şey diye düşünüyorum.
olması gereken oluyor.
Ee, yeni albümümüz Kiana'nın yazım ve, e, kayıt sürecinden biraz bahseder misiniz?
Ee, albüm işte demin konuştuğumuz gibi dört yıl gibi uzun bir sürede e, meydana geldi.
Hı hı. Hı hı.
Birçok besteden oluşuyor albüm. E, bestelerin ve hani oradaki sözlerin e, herhalde o albümdeki altı tanesi bana ait.
Hı hı.
E, başkalarının besteleri de var albümde. Anonim şarkılar da var. E, tabii bu arada hani çıkan şarkılar, giren şarkılar, hani bir repertuar oluşturuyoruz ama hani ilk söylediğimiz olmuyor her zaman.
Hı hı.
Ya da e, fikirlerimiz değişiyor, düşüncelerimiz değişiyor.
Hı hı.
E, orada değiştirmeye başlıyoruz. Son oluşan repertuar bu oldu ve Kiana dedik.
Hı hı.
Kiana e, Lazca dünya demek.
Onun anlamını soracaktım şimdi. Ne demek ve neden ismini ona verdiniz diye.
Kiana Lazca dünya demek.
Hı hı.
E, bu albümde de çok çeşitli tarzlarda e, farklı örnekler sergiledik.
Hı hı.
O yüzden e, dünya olsun dedik.
Hı hı.
Yani her yere doğru bir ses olsun.
Hitap etsin. Çok güzel. Dinledim ben albümü bu arada.
<laughs> Eyvallah.
Sizin konserinize de geldim bu arada. Mayıs ayında siz burada çıkmıştınız. yirmi beş Mayıs'ta çıkmıştınız.
Tekrar hay Hayal Kahvesi'nde değil mi?
Evet, Hayal Kahvesi'nde buradaydınız. Ben de bayağı bir kalabalık grup gelmiştik.
Albüm çıkmış mıydı?
<clears throat> O zaman çıkmamıştı sanırım.
altı
Ya, ya çıkmıştı ama şey, belli şarkıları çalmıştık.
Valla yirmi beş Mayıs'ta ben buradaydım. Onu bilirim.
beş altı şarkı çalmıştık.
altı Mayıs'ta çıkmamış mıydı bizim albüm?
Evet, çıkmıştı ama tam çalmamıştık şarkıları.
Çıkmıştı. Çıkmıştı. Çık- Tam emin değilim ben.
Valla ben yirmi beş Mayıs'ta buradaydım.
Dijitalde çıkmış olabilir yani.
<laughs> Ben onu biliyorum yani.
Ha, dijitale çıktı, doğru.
Dijitalde çıktı, hani basılmamıştır.
Dijitale çıktı.
Öyle bir şey olmuş.
Şey, albümlerinizde Türkçe dışında, e, farklı dillerde de hani yorumlar yapıyorsunuz.
Hı hı. Var.
En çok hangi dilde yorum yaparken kendinizi rahat hissediyorsunuz peki?
Ya Türkçe dışında zaten hani çoğunluk olarak mesela Lazca şarkılar ki e, benim ilk öğrendiğim ana dilim e, dediğim Lazcadır mesela.
Hı hı. Hı hı.
E, ben mesela yedi yaşına kadar doğru dürüst Türkçe bilmiyordum ve Lazca konuşuyordum.
Hı.
E, dedemle babaannemle beraber.
Ama şu an bayağı güzel konuşuyorsunuz. <laughs>
E, e, tabii hani Lazca konuşmak ya da başka bir dil konuşmak Türkçe konuşamayacağın anlamına da gelmiyor tabii başka dillerde.
Ay yok, şive yok yani mesela.
Ha, ya illa vardır bir yerlerde çıkıyor o yani.
Onu demek istedim. Ha, çıkıyor. Bazı insanlarda şey var.
Bir de memlekette görünmeli yani.
Ha evet, işte onu diyecektim.
Orada
Tabii orada zaten
Akrabalarını falan gördükleri zaman direkt böyle bir dil kayar falan.
ben gittiğim zaman Lazca sözcük sözlük alıyorum. Çünkü çok farklı, e, orada genelde hep Lazca konuşuyorlar.
Hı hı.
Çünkü Korhanlar orada ailesi de hep Lazca konuşuyor.
<laughs> Türkçe konuştuğunda da orada şive çok ağır basıyor artık.
Biz de tabii tabii biz de öyle birkaç kelime öğrendik işte işte <laughs> şarkılarla.
Peki şey, e, heh,
Ee, Hemşince şarkı var mesela bu albümde. Hani başka bir dil olarak bir Hemşince şarkı.
siz Gürcü falan da söylüyormuşsunuz galiba, değil mi?
Ee, Gürcüce bir
Onu
Gürcüce var.
şarkımız ilk albümümüzde vardı.
internette okudum ben. Aha.
Deda şarkısı. Ee, Sonra ikinci albümümüzde Rumca bir şarkı yaptık.
Hı hı, evet evet.
E, Lazca çünkü kaybolan bir dil ve bunun her zaman biz peşindeyiz. Hani sonuçta o bölgede e, bu dili konuşan bir halk var ve bu dilin yok olmasını istemiyoruz.
Hı hı.
Bu kültürün de devam etmesini istiyoruz.
Hı hı.
Tabii ki iyi taraflarıyla.
Hı hı.
E, ve çevremizdeki bütün kültürler de e, o diller de bizim için önemli. Çünkü bunların hepsi bizim o farklılıklarımız ve renklerimiz. O renklerimiz kaybolduğunda, sadece tek bir şeye geldiğimizde o gökkuşağının, o tablonun anlamı bozuluyor bizce. E, o yüzden e, başka dillerde de şarkılara yer vermeye çalışıyoruz.
Peki şey, e, yeni albümde Türkçe olmayan şarkılardan biraz bahseder misiniz? Bir de e, sözlerinden biraz bahseder misiniz?
Yeni albümde Türkçe olmayan Hemşince Garmelik var.
Hı hı.
E, Garmelik kırmızılı demek e, Hemşince ve şey e, nasıl diyeyim, e, bir gencin işte aşık olduğu bir kıza biraz da böyle arabesk bir e, söylemle e, laf atması, hani beni yaktın, yıktın, perişan ettin, kırmızılı ne yapıyorsun sen gibi.
Hı. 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 Şey, şey soracağım. Şarkılarınızı yazarken nelerden ilham alıyorsunuz? Var mı öyle bir şey?
Hayattan, yaşadıklarımızdan ilham alıyoruz bence. Ee, yani ne yaşadıysak aslında onu yaz- yazdığımızı söyleyebilirim yani.
Hı hı.
Ee, bir de yani genel olarak mesela aşk da diyebiliriz buna ama bu sadece hani e, insanlar arasında ya da bizim birebir yaşadığımız değil, hani bu doğayadır, dereyedir, denizedir.
Hı hı. Hı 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 hı.
Yani birçok o aşkı aynı çatı altına toplayabiliriz yani.
Evet, yani aşk da var, aşk da var, haykırış da var.
İsyan da var.
Hep yani bu, bu müzikte her şey olabiliyor.
Şimdi Karadeniz müziğiyle rock sound'u işte harmanlıyorsunuz. Peki bunu yaparken bir denge gözetiyor musunuz? Var mı öyle bir şeyiniz? Hani biraz folklorik oldu, biraz rock oldu, işte şöyle yapayım, böyle yapayım bir şeyiniz var mı?
Kesinlikle.
Kendi içinde çok güzel bir dengesi var aslında bizce.
Hı hı.
Yani Karadeniz müziği de e, enerjik bir müzik. E, rock da zaten bildiğiniz gibi evrensel ve e, enerji dolu bir müzik. E, ya da isyan dolu bir müzik. E, bu zaten orada birleşiyor bizce.
Bu, bu zaten şöyle bir şarkıyı biz yaparken bunu nasıl algılayacaklar? Mesela gitarları, drive'larını kısıp biraz daha kemençe ve tulumu ön plana çıkartıyoruz.
Hı hı.
Bunların hepsi işte bu en baştaki soru gibi dört sene niye sürdü?
Hı hı.
Bu işte eleye eleye, eleye eleye sadeleştiriyoruz ve çok sert yapmıyoruz ama canlı da çalarken işte az sonra dinleyeceksiniz. Orada biraz daha farklı oluyor.
Ama şey yaptığımız da oluyor tabii yani e, böyle hani biraz daha softlaştırmaya çalıştırdığımız şarkılar da var.
Evet.
Ama bir taraftan da o hani sert şarkılar da var.
Fikir ayrılığınız oluyor mu peki? Hani çok uyuşu.
Ee, yaklaşık on yıldır beraberiz.
Hı hı.
Artık e, Korhan bir şarkı yaptığı zaman, böyle bir şarkı yaptım dediği zaman zaten hepimizin ortak fikrini yapmış oluyor.
Hı hı.
Yani bu zamanla oturdu zaten öyle fikir.
Nasıl tanıştınız peki?
Ayrıcalık pek olmuyor.
Onu sorayım.
Ee,
Ee, festivalde.
Siz İzmitlisiniz.
Barışarak'ta tanıştık.
Evet.
Barışarak'ta çok eski iki bin sekiz galiba.
Değiş, ben farklı bir gruba çalıyordum orada. Yine e, arkadaşlarımızla. Orada tanıştık. E, o zaman bir davulcu arayışı içindeydiler MARSİS. Benim için de hayırlısı oldu yani böyle.
Hı hı.
Evet, bizim o zamanki davulcu arkadaşımız e, üniversite nedeniyle e, İstanbul'dan ayrılacaktı.
Bayağı evet.
O zaman Yaşar'la tanıştık.
Hı hı.
Evet.
Hı.
O zamandan beri evet, e, güzel gidiyor yani.
Orada başladık. Sonra da işte bu on birinci yıla oldu. on birinci yıla giriyoruz yani.
Maşallah ya, çok zor anlaşmak.
Evet. on yıl, evet onuncu yılı geçen e, Nisan'da kutlandık.
Kutladınız mı?
Yaptık öyle bir şey.
Süper.
Artık nice on yirmili yıllara bakalım inşallah.
İnşallah, inşallah. Birlikte yaşlanın inşallah ya. Sahnede yaşlanın böyle. <laughs> Harika bir şey.
Bizim de isteğimiz o.
Şey, çevreye duyarlı bir hani grupsunuz. Ee, Türkiye'de dikkat çekmek istediğiniz en büyük çevre sorunu nedir? Sorunları nelerdir?
Yani
Ya maalesef çok üzülerek söylüyoruz ki yani,
Geçen mesela bir yangın çıktı, onunla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
e,
Trabzon'daki, Sörmeye'deki.
Evet.
aynen.
Ee,
O kadar maalesef ki o kadar fazla e, dikkat çekmemiz gereken durum var ki keşke bunlar olmasa.
Keşke.
E, keşke bunlar anlaşılabilse. Yani mesela dikkat çekebileceğimiz hani bir e, Cerattepe var. Artvin Cerattepe'deki o maden çalışması e, bize göre hani o bölgede yapılacak hani en kötü durumlardan bir tanesidir ve oranın katliamıdır bu.
Hı hı.
E, zaten senelerce mücadele ettiğimiz hidroelektrik santraller, e, nükleer santral çalışmaları. Yani biz aslında hani genel olarak buna şöyle bakıyoruz.
Çernobil var zaten.
Yani biz burada hani sadece işte çevreci sıfatı altına sokulabilecek bir tavırda değiliz.
Hı hı.
Biz ilk başta hani MARSİS olarak bir müzik grubuyuz.
Hı hı.
Ama e, içindeki insanların he- e, hepsinin hani bireysel duyarlılıkları var. Çünkü hani insanız ve aynı havayı soluyoruz, aynı dünyada yaşıyoruz ve e, bizim içimizden geçen sadece burada iyiliktir ve e, her şeyin güzel olmasıdır yani.
Hı hı.
Güzelliğe doğru gitmektir. Çünkü yani işte o dünyayı güzellikler o bu kurtaracak yani. E, bu şekilde hani Yeşil Yol diye mesela bir çalışma yapılmaya öyle bir düşünce var. İşte şimdi mesela yaylalarda yine bir sürü oteller falan. Burada sadece Karadeniz'den aslında bahsediyoruz mesela ama o özelimizde bir de hani bunun geneli var.
Hı hı.
Birçok bölgede yine farklı farklı çalışma, işte Kaz Dağları'nda mesela.
Hı hı.
Ee, umarım bunlar hani bir şekilde durdurulabilir. Hani bizim de verdiğimiz ses etkili olur.
Umarım.
Ee, çok istiyoruz bunu.
İnşallah.
Ve çok canımız sıkılıyor açıkçası yani.
Ee, Valla benim de ya. Ben bu- zaten o kadar üzülüyorum ki yani ülkede yaşananlara, hani sadece çevre problemi değil, diğer olan olaylarla ilgili konuşmak istemiyorum şimdi ama gerçekten böyle ş- ş- içimin ya burnumun direği sızlıyor denir ya, öyle ta şu- şuramda hissediyorum yani. Çok üzülüyorum gerçekten. Umarım artık e, kötü yaşanan her şey geride kalır hepimiz için, ülkemiz için.
Hı hı.
E, peki şey soracağım. Yeni bir klip çalışması bir şey var mı? Onunla ilgili bir şey soracağım.
Ee, var.
Ah,
<laughs> Var. Yani var. Ee, şu anda planlama aşamasındayız.
Hı hı.
Ee, önümüzdeki haftalarda bir slow bir şarkıya klip çekeceğiz.
ya bugün de aslında burada bir klip çalışması var.
Evet, bir performans
Bir performans klibi çekilecek burada yani.
İyi, ben sahneye çıkayım o zaman, iki <laughs> performans yapayım. Ben de performans tiyatro şeyi var. Ben bir pandomim falan yapıyormuşum arkadan size.
olur. Bekleriz. Size uygun bir şarkı seçelim.
Deli gibi Allah'ınızı severseniz ondan sonra şey diye.
<laughs>
<laughs> Deli diye beni alıp götürüyorlarmış. Ee, şeyi soracağım. Turne var mı? Yakın zamanlarda konserlerinizi soracağım ve röportajı bitireceğim. Sizi sıkmak istemiyorum zaten, sahneye çıkacaksınız.
Konserlerimiz e, Hayal'de var yine on dokuz Ocak'ta Hayal Kahvesi Bursa'da.
Hı hı. Bursa Hayal Kahvesi on dokuz Ocak.
on, on beşinde bu pazar günü e, Artvin, Artvin için bir e, konser, evet dayanışma
Evet. Artvin dayanışması var Cerattepe için.
Hı hı.
konseri var.
Küçük Çiftlik Maçka Park İstanbul'da.
Onun dışında
Orada
on beş Ocak'ta.
var mıydı ya?
on beş.
Bir bakmamız lazım.
Vardır da sizin haberiniz yoktur kesin, öyle yoğun oluyor.
Ya planlanan turne çalışması,
Var.
Hı hı.
çalışmamız var. İşte bir Avrupa var baharda.
Oo, çok güzel.
Bakalım böyle sayfamızı takip ederseniz oradan zaten sürekli yayınlıyoruz.
Hı hı.
Online'ız.
O halde e, söylemek istediğiniz başka bir şey var mı? Yoksa röportajı bitireceğim.
Sağ olun.
<laughs>
<laughs>
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim konuk olduğunuz için.
Teşekkürler.
Ee, herkese söylediğim gibi size de söylüyorum. Birazdan sahneye çıkacaksınız. Seyirciniz pozitif, alkışınız bol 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 olsun inşallah.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ee, o zaman bitiriyorum.
Evet.
<laughs> Sevgili iki yüz altmış iki izleyenleri, beni takipte kalınız.
Tamam.
Dağlara, gel çıkalım dağlara. Dağlar olsun evimiz, dağlar olsun evimiz, dağlar olsun evimiz. El komardan bir yaprak, el komardan bir yaprak, el komardan bir yaprak. Olsun kiremidimiz, olsun kiremidimiz, olsun kiremidimiz.
O yarımın gözleri, o yarımın gözleri, o yarımın gözleri, çalar çimene çalar, çalar çimene çalar, çalar çimene çalar. O ballı dudaklardan, o ballı dudaklardan, o ballı dudaklardan, öpmezsem bir gün solar, öpmezsem bir gün solar. Teşekkürler.